Şu an Bosna Hersek'te Mostar'dayız. Batı bu köprüyü çok iyi bilir, Mostar Köprüsü. Çünkü e, Sırplar ve Hırvatlar Batı desteğini alıp Boşnaklara bu topraklarda soykırım uyguladılar. Bu köprü yıkılırken ve yine Bosna'nın birçok yerinde Boşnaklara soykırım uygulanırken soykırımcı komutanlar şöyle diyorlardı: Türklerden intikamımızı aldık. Bugün bile Batı'nın Türklere olan kini ve nefreti ve korkusu devam ediyor. Neden? Çünkü Türkler tarihi boyunca hiçbir millete soykırım yapmamıştır, katliam yapmamıştır. Bulundukları bütün coğrafyalara, bütün ülkelere merhamet ve adalet gö- götürmüşlerdir. Oysa Batı öyle değil. Batı'nın karnesi her zaman katliamlar ve soykırımlarla doludur. İşte bu yüzden Batı Türk sembolü Bozkurt işaretini yaptığı için Merih Demiral'a ceza verdi. Tek dertleri Türk korkusu. Bunu hazmedemiyorlar.